Merhaba arkadaşlar. Uzun zaman sonra ilk defa biliyorsunuz EMADDER, Emeklilikte Adalet Derneği kademeli emeklilik için meclis ziyaretleri yapıyor. Bu meclis ziyaretlerinde bugüne kadar çoğunlukla muhalefet partisi liderleri, milletvekilleri ziyaret edilmişti. En son olarak AK Parti'den de milletvekilleri ziyaret edilmişti. Tamam, bunlar ilçe başkanları, il başkanları, gençlik kolları gibi örgütler de olabilir ama yine de AK Parti'nin en azından bu konuda pozitif olduğunun göstergesiydi. Milliyetçi Hareket Partisi'nde bir ziyaret gerçekleşmemişti. Nihayet o da oldu artık ve mecliste oldu arkadaşlar. Mecliste Milliyetçi Hareket Partisi ziyareti gerçekleşti. EMADDER temsilcileri tarafından bakın Sayın Musa Küçük, M H P Gümüşhane Milletvekiline EMADDER'in kademeli emeklilik konusunda verdiği dosyamızı sunuyoruz. En azından diyoruz ya, yarın öbür gün bir yasa tasarısı zamanında, şöyle fotoğrafı iyice büyüteyim. Yarın öbür gün bir düzenleme zamanında mutlaka Milliyetçi Hareket Partisi'nden de AK Parti'ye ya da Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na, Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na mutlaka bu konuda bir açıklama gelecektir. AK Parti'ye, bakanlığa, Milliyetçi Hareket Partisi'nden biz EMADDER'in beklentilerini biliyoruz. Biz kademeli emeklilik konusunda zamanında E Y T'de olduğu gibi destek vermek istiyoruz. Bakın dosyada bunlar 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 var. Bu insanlar bir liste paylaşmışlar. Bu listede kim kaç yaşında emeklilik hakkı kazanacak? Bakın bu listeyi kaç defadır paylaşıyoruz. Bu listeyi EMADDER geçiş modeli olarak paylaşıyor. İşte E Y T zamanında otuz sekiz yaşında kadınlar, kırk üç yaşında erkekler emekli olmuştu. Ama iki bin sekize kadar ne yazık ki araya on yedi yıl, yirmi yıl girmişti deniyor. Arada şimdi bu listeye göre iki yıl, üç yıl, her yıl için iki yıl, üç yıl, üç yaş konuluyor. iki yaş konuluyor. Kadınlar da farklı, erkekler de farklı ve prim gün sayıları da düzenleniyor. Biz buradan tekrar Milliyetçi Hareket Partisi'nin verdiği bu destek de güzel. Sayın Musa Küçük'ün verdiği bu destek Milliyetçi Hareket Partisi'nin en azından E Y T'de olduğu gibi kademeli emeklilik konusunda da hak mağduriyeti yaşayanların yanında olduklarını bizce görüyoruz. Umuyoruz bu devam edecek tabii ki. Biz de buradan paylaşacağız. Bu güzel bir haber. Bu güzel bir ziyaret. Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında olması da yine harika olmuş. Görüşürüz arkadaşlar.